GPM Motovlog'dan yepyeni bir videodan herkese selamlar dostlar. Kaos dolu, trafik dolu bir günden herkese tekrardan merhabalar. Kanalımızın en çok sevilen martı tag videolarının 8. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Dostlar görüşmeyeli nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Beni soracak olursanız her zamanki gibi neşemiz, keyfimiz ve hulkumuzun enerjisi yerinde. Hadi çok fazla daha sizi bekletmeden ilk yolcumuzun yanına ışınlanalım bakalım. İnşallah düşerse tabii. <laughs> Hadi görüşelim. Evet dostlar, ilk yolcumuz düştü. Şükür diyorum. Çok şükür diyorum. Çünkü dün 2 saatte hiç yolcu düşmedi. Vaktim kısıtlı olduğundan dönmek zorunda kaldım. Ama ve lakin bugün ilk yarım saat içerisinde ilk yolcumuz düştü. Vallahi keyfim fazlasıyla yerine geldi. Kankalar yolcu düşmüyor. Martı tag batıyor mu yoksa? <laughs> Gerçekten çok merak ediyorum. Bu yolcular nerede? Dostlar Bursa'daysanız, hala ayaktaysanız, hayattaysanız martı tag çağırır ayağınıza gelirim ZX6'yla. Biraz eğlenelim ya. <laughs> Hadi çok fazla şey yapmadan, arka lastik fena attı bu arada vites düşününce kanka. Bak gerçekten fena attı. Belki inanmayacaksınız ama <laughs> baya bir neşem yerine geldi ya yolcu düşünce. Hadi gidelim bir yanına. Hemen bu tarafta Besaç Kulübesi'nin oradayım dedi. Beyazlıyım dedi. Besaç Kulübesi nerede? Tamam, tam önümde büyük ihtimal o şu anda. <laughs> Selamünaleyküm. <laughs> Ne yapıyorsun Egeciğim? Eyvallah, sen ne yapıyorsun? Keyfin yerinde?
Şu an keyfim yerine geldi.
<laughs> Ayıpsın. Her zaman neşelendiririz ya. Kankam sen bana kodu söyle. Kapandığını fark ettim.
23.45 kapandı.
Dedim gene gideyim. Yolda bırakmayalım. Adresteyim. Kodu girelim. Kaç dedin?
22.45. Doğru olsun da bineyim şu motora.
22 45. Tamam. <laughs> Ayıpsın. Gene alırdım ben ya. Sıkıntı yok yani. En kötü iptal ederdik bunu. Gene götürürdüm. Kankam isim neydi?
Muhammed abi.
Muhammed mi? Memnun oldum. YouTube videoları falan izliyor musun?
Ya ara sıra reelsler falan.
Harbi mi?
İzliyorum da ilk defa Ninja'ya bineceğim.
<laughs> Kankam. Ha?
Heyecan var.
Harbi mi diyor? Aa, kendine gelirsin birazdan ya. Hiç sıkıntı yok. Agacım zaten ben YouTube kanalına video çekiyorum. Vlog çekiyorum. Martı ya bu motorun bütün amacı o zaten. Tamamen eğlenmek, eğlendirmek. Güzel bir YouTube kanalımız var Bursa'da. Takmayı biliyorsun. Daha önce motora bindin. Şu şeyi tutarsan daha iyi olur. Şunları şöyle yandan tutarsan aynen. Sıkıştırmasın kafanı. Güzel oldu. Şöyle şunu yapalım. Yan taraftan da kilitlersin.
Bu arada vlogta görünmenin sakıncası var mı kanka? Yok dersen beni çok memnun edersin.
Efendim?
Vlogta görünmenin sakıncası var mı?
Hiç sıkıntı yok.
Sen var ya cansın.
İstediğin daha iyi olurum yani.
Bursa'da bir tur bile atarız şu anda. Bak benim de keyfim yerine geldi.
Bana uyar.
<laughs> İşten mi çıktı?
Ya abi nasıl diyeyim? Canım sıkıldı.
Tamam.
Dedim az 23 Nisan'a gideyim, oturayım bir şeyler yapayım dedim ama seni gördükçe daha çok gezdim.
<laughs> Bir gün var ya sırf bu mevzu için izin istediğim, izin verenlerden bir tanesini gerçekten Bursa turu yaptıracağım. Ve aklını yitirecek, öyle söyleyeyim ben sana. Geçenlerde bir tanesi bindi. Daha önce bindim mi dedim. Küçükken bindim dedi. Tamam dedim. İndiği zaman oturmak ister misin dedim. Elleri falan böyle titriyordu <laughs> dedi. Tamam dedim, sıkıntı yok dedim.
Vallahi scooter haricine binmedim bu zamana kadar.
Harbi mi? Hiç sıkıntı yok agacığım. Sen rahat ol. Yani kendini kasma. Bu taraftan nereye gidiyoruz bu arada?
Şimdi abi 23 Nisan'da Uzay Pastanesi var.
Tamam.
Oraya gidiyorum.
Tamamdır. Konum açık zaten. Doğruysa sıkıntı yok. Atla bakalım. Kanka depodan şuradan tutarsan biraz da geriye at totonu.
Okey.
Aynen süpersin. Şuradan da sıkıyorsun. Hazırsan geri döneceğiz biz buradan büyük ihtimal. Bakalım konum kendini güncellesin. Aynen geri döneceğiz. Şöyle bir sırf şu videoyu çekebilmek için egzozu söktüm. Ama gene <laughs> arkaya güzel ses geliyordur büyük ihtimal.
Ya çok zevk alıyorum.
Abi. <laughs> Yolu kaçırmayalım da. <laughs> Daha iyi senin olsun gece.
Muhteşem bir şey ya.
Motor hevesin falan var mı?
Var tabii.
Harbi mi?
Ama işte aile falan izin vermiyorlar ya.
Ah be ya. Benimkiler hala izin vermiyor biliyor musun?
Yoksa çok istiyorum ben de.
<laughs>
Aşırı zevk alıyorum. Ara sıra arkadaşlardan işte 125 scooterları alıp gezip tozuyoruz abi.
Güzel.
O kadar oluyor.
Hepimiz öyle başladık ya. Ben bisikletle başladım direkt. Benim çevremde motoru olan da yoktu. Ondan sonra öyle söyleyeyim yani. Ama ileride inşallah olur.
İnşallah o da bakalım abi.
Okul iş durumlar ne sende?
Ben üniversite mezunuyum.
Aa süper, hangi bölüm?
Yazılımcıyım abi, bilgisayar mühendisi.
Oo çok iyiymiş ya. Meslek gerçekten çok güzel.
Araba var bende, motor yok. Arabayı satıp motor alalım diyoruz, aile saçmalama diyor.
<laughs> Ben de yani arabayı satmazsın, ufak bir şey alırsın, başlarsın sonra büyütürsün.
Olmaz değil yani.
Ben de araba vardı. Niyetim satıp güzel bir motor almaktı. Baktım çok karşı çıkıyorlar, ev arabasız olmaz falan gibisinden. Tamam dedim, araba sizin olsun. Ben kendime gene motor alırım dedim, problem yok dedim. Böyle böyle büyüttük yani. R25'ten başladım ben de gene. Ya daha önce de vardı ama bu araba mevzusundan sonra bahsediyorum.
Evet.
Öyle yani durumlar. Olur olur yani. Yeter ki vazgeçme.
Ama bakalım, ben de Pulsar almayı düşünüyorum. Pulsar'ın 250'lik modelleri çok hoşuma gidiyor benim.
Aynen. Güzel makine, güzel tercih yani.
Bakalım Hayırlısı ya valla çok hevesliyim.
Olur olur Egeciğim. Bizimkiler hala karşı. İzin vermiyorlar yani. Bilme tehlikeli diyorlar. Öyleymiş yani, bilemedim. Biz buradan babadan döneceğiz. Tehlikeli diyorlar. Ne diyorsun sen bu işe? Bence değil. <laughs> Rahmetli altın elbiseli adam biliyor musun?
Efendim?
Altın elbiseli adamı tanıyor musun?
Evet tabii ki de.
Bilmeyen zaten motorcuyum demesin.
Yani.
O adam diyordu motor tehlikeli değil, şu yandaki lavuklar tehlikeli. <laughs> Gerçekten de öyle yani.
Allah aşkına.
Gerçekten de öyle.
Herkes tehlikeli abi.
Aynen öyle. Evet dostlar, son 1.6 kilometre, dediğim gibi kısa bir mesafe gideceğiz ama artçımız bu sefer çok eğlenceli, bayağı bir eğleniyoruz. Ah, egzoz olaydı tam olacaktı ama inşallah ilerleyen videolarda egzoz da ilave edeceğiz. Hadi let's go. Telefon tutucumuz sağlam. Artık bu yollarda kafamız rahat <laughs> kazıyoruz. Gerçekten düşürmekten, telefonu havada tutmaktan bilmeyenler için hemen şu tarafa bir yere telefon havadayken yakaladığım sahneyi izleyebilirsiniz o videodan. İki defa düştükten sonra artık profesyonel olmuştuk zaten. Hadi devam edelim dostlar. Aa, bu arada çayınızı kahvenizi aldınız mı bakan videonun başında? Şuradan bir dönelim 23 Nisan mahallesine doğru. Çayınızı kahvenizi aldıysanız, arkanıza yaslandıysanız GPM'in 8. bölüm Martı Tag serisi tam gaz devam ediyor. Ters söyledim ama idare edin beni. Biraz rüzgar sesi alıyoruz büyük ihtimal ya.
Abi yol uzatma seçeneğimiz yok mu?
<laughs> Ekstraya girer kanka.
Kesin abi.
<laughs>
Şu an 400'e kadar çıkarım ben.
Harbi mi diyor? Nereye gidelim? Nereye istiyor?
Abi keyfe midir?
Görükle'ye bırakabilirim.
Ya.
<laughs>
Görük de bana ters kalıyor abi.
Eyvallah gecem. Kankam yolculuğumuz bu kadar.
Tamamdır abi. Müsait bir yerde sana zahmet.
Şöyle ben bırakayım, hatta bu taraftan uğraşmayayım.
Ne kadar inmek istemesem de.
<laughs> Atla kanka. Sağdan soldan fark etmez. Fanı açtık anasını satayım gene. Yolculuğumuzu bitireceğiz. Huh, ilk yolculuğumuzu bitirdik.
Oy, oy.
<laughs> Muhammed sağ olsun 400 TL'ye kadar çıkarım. İstediğin yere götür gezdir beni dedi ama maalesef yolcu peşinde koştuğumuz için içerik üretmek adına kabul edemedik bunu. İnşallah başka sefere, dediğim gibi Instagram'dan takip edersen YouTube'da da aynı şekilde bu mevzuyu şey yapacağız. Kankam öncelikle yorumlarını alayım. Nasıl yolculuk?
Abi anlatamam.
<laughs>
Anlatamam. Gerçekten kısa sürmesine çok. Keşke daha uzun çekseydim. <laughs> Geri dönüşü
Kankam şöyle vereyim. Bereket versin. İzin verdiğin için de ayrıca teşekkür ederim.
Abi ben çok teşekkür ederim.
Şöyle YouTube kanalında göstereyim ben sana, kendini de izlersin. Evet dostlar, bir sonraki yolcumuzda görüşmek üzere. Tak. <laughs> Hiç sıkıntı yok. Story'yi takip et yeterli. Şuna ben ya lan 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 yanlış yaptım ya. Evet dostlar, yol tarifi desek. Hemen şurada şeyin önündeymiş. Evet dostlar, ikinci yolcumuz hemen düştü önümde. Daha ilk yolcuyla muhabbet ederken bayağı bir eğlenceli güzel bir gün oluyor. Sizler için hemen seriden içerik çıkarmak için gerçekten çok keyifli oluyor. Ekstradan 300 TL para teklif etti Muhammed sağ olsun. Beni biraz daha gezdirir misin dedi. Tabii ki de bu tarz şeyleri kabul etmiyorum aslında. Bu şeyde ters tarafta 260 metre. O an kamera açık mıydı değil miydi bilmiyorum. Ama dediğim gibi hani farklı yolcular lazım dedim, içerik lazım dedim. Instagram'dan yaz dedim. Söz bir gün dedim gezdireceğim dedim. Gerçekten aşırı eğlenceli kıyak biriydi. Tanıştığıma da memnun oldum. Ekstradan izin verdiği için ayrıyetten teşekkür ederim. Biz geldik. Şu anda bu tarafta bir yerde olacak. Aha da burada kardeşim benim. Selamünaleyküm. Nasılsın kardeşim? Eyvallah şükür ya. Kusura bakma yanlışlıkla tam seni arayacakken adresteyim dedim. Hemen şuradaydım zaten. Yeni bir yolcu bıraktım. Konumdan görünüyordu değil mi? Sen bana bir kod vereceksin. 59 00.
Gidiyor musun? Ben gidiyorum işte.
Gelirim ben arabaya alıp gelirim.
Tamam. Güzelmiş abi ya.
Eyvallah kardeşim. <laughs> Martı tag çağırıyorsun, ZX6 geliyor ayağınıza.
Şimdi biliyorum ben de diyorum.
<laughs>
Normalde bir şey oldu ya böyle scooter.
Aynen, scooter falan oluyor. Ama bizim farkımız ben YouTube kanalı için içerik çekiyorum.
Ha.
Yoksa para pul mevzusu falan değil. İş olarak yapmıyorum bunu.
Şimdi geldi ya dedim herhalde arkadaş falan mı denk geldi dedim.
<laughs> Eyvallah. İsim neydi? Bora. GPM Motovlog YouTube kanalı. İstersen takip edip izleyebilirsin. Bursa'da çok güzel şey var. Martı tag serileri çekiyoruz.
Sonra ben telefonum içeride benim.
Kanka bu arada ikiniz de yan yanayken sorayım. İzin verirsiniz benim için çok makbule geçer. Vlogta görünmenizin sakıncası var mı?
Sıkıntı yok abi.
Yok abim.
Kardeşim cansın. Ekstradan senin için ayrı bir hız yapacağım. <laughs> İnerken.
Abi bunu özellikle şey.
Ben de orada
Ha? Onu özellikle çekeyim.
onu vlogdan izleyeyim abi.
Influencer.
Instagram'ını şuraya söyle, kızlar takip etsin seni.
Bora
Zaten abi.
<laughs> Bora Melek Ece.
MLKC.
Yolculuklar size, görüşürüz.
Eyvallah kardeşim, görüşürüz. Ne tarafa gidiyorduk?
Abi Özce.
Özlüce. Tamam. Kardeşim izin verdiğin için ayrıca teşekkür ederim. Hazırsan. Daha önce motora bindin zaten, scooter mukutur falan vesaire. Yoksa ilk mi?
Yoga bindim.
Tamam, süpersin. Özce'ye gideceğiz. Evet dostlar, ilk yolcumuzu bıraktıktan hemen sonracığıma ikinci yolcumuz da düştü. Şimdi şuradan bir dönelim. Okuyor mu peki, çalışıyor mu?
Abi okuyorum ben. Yurt dışında.
Yurt dışında.
Aynen.
Ne okuyorsun, hangi ülkede?
Bu sene hazırlık işte Çekya'da. Prag'da.
Prag'da. Aa, süpermiş kardeşim. Güzel. Vallahi rotamız biraz trafikli, çok gaz açamayacağız ama idare edeceksin artık. <laughs> Evet dostlar, ikinci yolcumuzu da aldık. Bugün gerçekten çok keyifli geçiyor. Gene kısa mesafe geçeceğiz. Aynı ücreti alacağız. Durumlar böyle yani. Hadi bakalım. Sizler neler yapıyorsunuz görüşmeyeli? Anlatsanıza dostlar, bu yazın bu motorlar geliyor mu? Bu makineler geliyor mu bakalım? Şu tarafa girmeyeceğiz. İki tarafa da giremeyeceğiz bu taksi yüzünden. Düz de gidebiliriz. Buradan da gidebiliriz ama biz buradan gidelim. Sıkıntı yok. 23 Nisan Mahallesi'ne ilk yolcumuzu bıraktık. İkinci yolcumuzu Özce'ye bırakacağız. Gerçekten biraz daha bu serinlikte devam edersek baya bir keyfim yerine gelecek. Çünkü 2 gündür yolcu düşmüyor kanka. <laughs> Biraz serinleyelim, kendimize gelelim ya. <laughs> Martı Tag serisi tüm hızıyla devam ediyor dostlar. Özlüce yollarındayız şu anda. Bu arada sizden bir ricam olacak kankalar. Sonradan unutuyorsunuz. Bir kanala abone olup, hatta öncelikle videoyu beğendiyseniz eğer like atıp beğenmediyseniz de dislike atabilirsiniz. Ondan sonra kanala abone olup bildirimleri açıp fikir ve görüşlerinizi yorum olarak atarsanız beni çok mutlu edersiniz dostlar. Aynı şekilde bir hype puanı olayı var. Bu videoyu da aşağıdan sağa kaydırıp hype'larsanız daha fazla kitleye hitap edeceğiz. Ben geliştikçe, güzel yorumlar aldıkça ve eleştirilerinizi aldıkça daha güzel bir şekilde, daha iyi içeriklerden karşınızda olacağım. Hiçbir şey bizi yıldırmayacak. Sizlerle beraber eğlenmeye devam edeceğiz dostlar. Yani bu dediklerimi unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Ha, diğer olaya gelecek olursak da olay şu kankalar. Sizden tek ricam sadece, şimdi birkaç egzoz arasında kaldım. R. Austin diye kısa slip tüpler var. Bir o, bir de SC'nin tüpü var aynı şekilde. Onun dışında Akrapovic'in uzun tüpü var. Bunlardan bir tanesini motora takmayı düşünüyorum. Hangisini takmamı istersiniz? Yorum olarak atarsanız beraber egzozla karar vermiş olacağız ve hani ne kadar daha çabuk karar verirsek o kadar erken Egzoz sesi duyabileceksiniz kankalar. <laughs> Gerçekten ben de egzozu özledim. Artık ceza yiyeceksek de yiyelim yani. Ya nedir yani? 16 bin lira öderiz daha. <laughs> Tabii ki de yüksek miktar ama yapacak bir şey yok kanka. Sizler için değer. <laughs> 11 bin abone için değer. Hepinize çok teşekkür ederim kankalar. İyi ki varsınız lan. <laughs> İnşallah daha güzel günlere, daha güzel gazlamalara görüşürüz ya. Gerçekten farklı bir içeriklerle üzerinde çalışıyorum şu anda. Yakın zamanda göreceksiniz. Daha iç içe olacağız. Daha birlik beraberlik olacak kanalımızda. Yani diğer YouTube kanallarından bizi ayıran en büyük fark sizlerle beraber bütün olacağız. Öyle söyleyeyim kankalar. Şimdi çok konuştuk. 350 metre. Son 350 metre. Biraz daha ileride. Sağ mı sol mu? Düz. Zaten sol tarafa dönemiyoruz. Konum geldi gösteriyor. Tamamdır. Rica ederim kardeşim. Kardeşim ilk başta izin verdiğin için ben sana ayrıca teşekkür ederim. Gerçekten çok memnun oldum. Olur olur. Instagram, YouTube aynı zaten. GPM Mod. Evet dostlar, ikinci yolculuğumuzu bitirdik. İsim ne demiştin? Mert. Memnun oldum Mert. Yolculuk nasıldı? Abi keyif aldın mı ya? <laughs> Eyvallah kardeşim. Şöyle 97 TL'ydi. İnşallah vardır. Demin verdik. Şöyle vereceğim. Bozukluk. Eyvallah kardeşim. Tanışma memnun oldum Mert. Görüşürüz. Allah'a emanetsin. Evet dostlar. İkinci yolculuğumuzu da bitirdik. Kasamız hemen sol tarafta. İzin verdikleri için de ayrıca teşekkür ederim. Şimdi çok daha fazla sizi bekletmeden hadi üçüncü yolcuda görüşelim. Alo merhabalar, Martı Tag'tan arıyorum. Motosiklet Martı Tag'tan arıyorum. Motosiklet çağırdınız değil mi?
Evet.
Bir 10 dakikalık mesafem var. Daha erken de gelebilirim. Trafiğin durumuna göre. Sorun değilse geliyorum.
Tamamdır abi, sorun yok.
Tamam, geliyorum o zaman.
Sorun dükkana yetişeceğim de biraz hızlı gelmek gelirse sevinirim.
Elimden geldiğince hızlı gelirim. Görüşmek üzere.
Sağ olun abi, teşekkürler.
Rica ederim. Evet dostlar, gerçekten yolcuların üst üste düşüyor olması beni aşırı mutlu etti. Çok da fazla 12 dakika 5.5 kilometre mesafemiz var. Şu olay çok hoşuma gidiyor kankalar. Yani yolcuyu bırakıyorum, parayı alıyorum, tak diye bir sonraki düşüyor. Bu beni bayağı bir neşelendirdi. Navigasyonun güncellemesini bekliyorum şu anda.
Şimdi 10 dakikalık 5.5 kilometre bir mesafemiz var. Zaten ekran kaydı aldım yanlış değilsem. 180 TL ücret alacağız ama gideceğimiz mesafeye bakmadım ben aslında. Çok da önemli değil. Mevzu içerik olsun. Çünkü yolcu düşüyorken hepsini çatır çatır kabul etmem lazım. Daha oturup su içemedim. Bu yolcudan sonra bakalım eğer vakit olursa bir su, çay, kahve, enerji bir şey içeyim ki size daha enerjik olabileyim. <laughs> Vallahi kendime geldim kanka. Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder? Evet kankalar. 5,5 kilometre mesafemiz vardı. Şu anda son 850 metre. Yani ortalama 5 kilometre. Ben kamera kapalı mı geldim? 4 kilometre kapalı mı geldim? Öyle bir şey geldim. Sizlerin isteği doğrultusunda <laughs> videoyu daha kısa ama daha çok yolcuyla doldurmaya çalışacağım bundan sonrası için. Şimdi 650 metre. Geçen buradan iki tane farklı yolcu aldım. İkisi de farklı farklı videolarda ki bir tanesi işe geç kalıyorum dedi. O mu diye merak etmedim değil aslında. Konum olarak aynı gösteriyor. Oysa gerçekten ben çok şaşırırım. <laughs> Yani gene denk gelmiş olmamız falan beni bayağı bir neşelendirir. Hatırlıyorsanız FSM'ye bırakmıştım kardeşimi. O bölümleri izlediyseniz eğer, izlemediyseniz eğer onları da kesinlikle tavsiye ederim. Hemen kanalıma giriyorsunuz dostlar. Martı Tag serisini kaçırmadan izleyin derim ben size. Gerçekten çok keyifli, çok güzel içerik serisi. Bilenler bilir zaten. Övünmek gibi olmasın. <laughs> Hadi bakalım bir neredeymiş. Gerçekten tam aynı konuma geldim bu arada, söyleyeyim. O mu diyeceğim? Gerçekten o. <laughs> Kardeşim ne yapıyorsun? <laughs> İyi, nasıl denk getirdin beni ya? <laughs> Vay kardeşim benim, ismimi de unutmamış. Nasılsın? Keyfin yerinde inşallah.
Nasılsın?
Eyvallah şükür.
Abi.
Devam ya, içerik bayağı bir güzel. Sen bana bir kod ver sana zahmet. Adresteyim diyeyim, kodu alalım. FSM'ye gideceğiz gene.
Aynen abi.
Dükkana.
53 10 kod.
53 10. Yani ben tekrardan iznimi...
Tek tek videoların hepsini izledim.
Harbi mi diyorsun? Nasıl seri? Güzel mi?
Seri çok güzel videolar.
Eyvallah kardeşim, çok teşekkür ederim. Tekrardan ben resmi olarak iznimi isteyeyim. YouTube kanalımın videosunda yüzünün görünmesine herhangi bir sakınca var mı?
Abi hiçbir sorun yok.
Eyvallah kardeşim. Ben senin ismini unuttum ama. Yusuf. İşe falan geç kalıyorum deyince dedim gideyim. Özce'deydim ben de. Bir yolcu bıraktım oraya. Şuraya geldim. Aklıma sen geldin. Hatta videoda da bahsettim gereken. Ulan dedim hani olur mu olmaz mı? Dedim bir bakalım. Dönünce dedim kesin o artık.
Çok mutluyum ben ya. Bu ararsınız.
Eyvallah kardeşim. Şöyle hemen biz pozisyonumuzu alalım. Bu taraftan gideceğiz çünkü. Evet dostlar.
İstediğin gibi videolar.
Çok iyi.
<laughs> Eyvallah kardeşim. Müsait olursa basarız zaten. Sıkıntı yok onda. Sen ne yapıyorsun görüşmeyeli? Keyfin yerinde?
Aynen abi. Canlıyım, çalışıyorum.
İş güç, koşturmaya devam ha.
Aynen koşturuyorum.
Güzel güzel kardeşim. İş olsun da, çalışacak iş olsun da. Gerisi çok önemli değil. Şöyle
Şu an kurye geliyorlar. Belki duymuşsun, Bursa Ekmeğini Kuryeler Derneği'ni biliyorsun.
duydum ama
Ha, işte Bursa'nın her yerine bir şey getiriyorlar abi. Senin videoyu izlemişler, dedi yoksa sen ZX6'ya mı bindin?
harbi mi diyor?
Dedim evet dedim. Dedi ki ona binmek yürek ister dediler falan dediler.
<laughs> Vallahi güzel kardeşim.
Ne oldum abi?
Tesadüfe bak ya. Video da bayağı izlendi ama ha.
Evet abi bayağı gördüm ya.
Kanalda Martı Tag serisinin 2 tane bölümü patladı ve çok güzel izlendi. Bu beni de çok memnun etti. Vallahi güzel ya. İyi şeyler, tepkiler almana da sevindim yani, yalan yok.
Evet abi sağ olasın abi.
Şimdi hazırsan yola odaklanalım.
Aynen.
Gidelim. Vizörü kapat istersen veya yarım yap, çarpmasın bana. Evet dostlar, gerçekten aylar sonra daha önce taşıdığım kardeşimi tekrardan aldım. Ve hani böyle bir tesadüfü beklemiyordum. Çok ters istikamette. Yani denk geldik. Tekrardan FSM'ye geçeceğiz buradan birlikte. FSM'ye bıraktıktan sonra güneşi batırıyoruz. Videoyu sonlandırabilirim. Belki hani bir iki içeri kişi daha denk gelirse onları da alabilirim. Bilmiyorum. Duruma göre bakacağız artık hep beraber. Bilmiyorum kanka. Şimdi şey diyor. Kendisi Dürümcü Bekir'de çalışıyor orada. Oradaki motokurye dostlarımıza, kardeşlerimize, motorcu kankalarımıza selamlar bu arada. Onlardan tatlı bir muhabbet olmuş. Videosu mu ne denk gelmiş önlerine? ZX6'ya binmek yürek ister falan demişler. Arkadan aldığım tepkiler benim çok hoşuma gidiyor. Siz mutlu olduğunuz sürece, siz gülümsediğiniz sürece ben bu seriyi çekmeye devam edeceğim. <laughs> Ay gülemedim. Susadım susadım. <laughs> Bu yolcudan sonra su içelim. Bu arada Bursa'nın çok farklı noktalarını geziyoruz hep beraber. Kanka, şu manzaranın güzelliğine baksanıza ya. Aşırı güzel. Işıklardan sonra
Bu ışık bir sonraki ışık abi.
bu değil, bir sonraki mi? Tamam. Aynen bir sonraki. Evet dostlar. 3. yolculuğumuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Son 130 metre.
Yandan atma abi.
Ha?
Bir yandan atma.
Tamam, sıkıntı yok.
Müsait abi.
Tamamdır kardeşim. Şurada bir boşluk bulabilirsek.
Tamamdır. Eyvallah kardeşim, 180 de bahşişimizi kaptık. Kardeşim sana hayırlı işler, kolay gelsin.
Her zaman
İnşallah tekrar denk geliriz. Allah'a emanetsin.
Görüşürüz abi.
Sen de dikkat et kendine, görüşürüz. Evet dostlar, 3. yolculuğumuzun sonuna geldik. 180 TL ücret vardı. Yusuf'um yine sağ olsun bahşişini bıraktı. <laughs> 200 TL'ye tamamladı. Şöyle yolculuğumuzu bitirelim. Artık 4. yolculukta görüşelim diyorum. Hazırlandım, çıkacağım. Kanka adam geldi. Bak park ettiği alana bak şimdi. Burada bıraktı ve gitti. Ne diyeceksin şimdi bu adam ya? Hani şunu yapan adama ne diyebilirsin, anlıyor musun? Bak bu kadar park alanı var burada. Lafı tamamlayamadım. Gerçekten bazı insanlarla aynı ortamı bırak kanka, aynı doğada bile yaşamamamız lazım yani. Ben samimi söylüyorum bunu. Neyse, evet dostlar. <laughs> GPM Motovlog'un Martı serisinin 8. bölümünün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şu anda saat 8'i 40 veya 8'i 30 geçiyor. Üçüncü yolcuyu bıraktığımda saat 8'e çeyrek vardı. Ben dedim petrole çekeyim, hem bir şeyler atıştırayım işte, bir tane protein bar yedim. Bir tane Red Bull çaktım, bir tane de su içtim. Susuz kaldığım zaman gerçekten benim bünyede çok kötü etkiler bırakıyor. Neyse, bunları tüketeyim dedim, kendime geleyim, aynı zamanda yolcu da düşerse dedim. Hani yolcuyu da alırız artık dedim. Ama yolcu düşmedi kanka. <laughs> Yani GPM Motovlog'un Martı serisinin 8. bölüm sonuna geldik. Ulan polisin karşısında bunu yapmamalıydık. <laughs> Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler dostlar. Verdiğiniz desteklerden ötürü, yanımda oluşunuzdan, like'lardan, yorumlardan, güzel desteklerinizden dolayı gerçekten beni çok mutlu ediyorsunuz. İyi ki varsınız dostlar. İyi ki benimlesiniz. İyi ki böyle bir YouTube ortamına atılmışım ki sizler gibi gerçekten canı gönülden beni destekleyen, beni seven güzel insanlarla tanıştım. Hepinizin yorumları benim için çok değerli. Sizin varlığınız gerçekten yeterli bana. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bu da sizin için bir selamlama olmuş olsun. Redline'a sokacaktım. Neden sokamadım bilmiyorum. Öyleyse GPM kaça dursun? 9. bölümü yapalım mı dostlar? 9. bölümde görüşelim mi? Martı Tag serisine devam edelim mi? İstiyor musunuz? Bunu yorumlara, alt kısma yorumlara bir atıverin bakalım. Bu arada video içerisinde neler yapmamı istiyorsunuz bu seriyi çekerken? Hani şöyle yaparsan daha da keyifli olabilir dediğiniz bir şey varsa yorumlara atın dostlar. Onun dışında videoya bir like atalım, kanala abone olalım, bildirimleri açalım ve şu videoya hype listesine bir sokalım. İyi ki varsınız dostlar. GPM Motovlog kaçar. 9. bölümde inşallah görüşürüz diyorum.
Ödümü kopardı.
<laughs> Kusura bakma reis ya. Videonun kapanışını yapıyordum. Öyle bir gaz açtım. Görüşürüz. Kazasız belasız.